Bugün toplu yemek hizmetlerinde hayati bir konuyu konuşuyoruz: Alerjen yönetimi. Her gün binlerce insan aynı mutfaktan çıkan yemekleri tüketiyor. Peki yemeğimizin içinde ne var biliyor muyuz? Yanlış bir lokma bir insanın hayatına neden olabilir. Bu yüzden her işletme ve çalışan bu konuda maksimum dikkat göstermeli. Fıstık alerjisi olan bir çocuğun okulda yediği bir kuru pasta ile anafilaktik şoka girmesi ya da gluten hassasiyeti olan bir hastanın çorbayla günlerce rahatsızlanması yaşanmış acı örneklerdir. Alerjen yönetimi bir lüks değil, toplu yemek sektörünün en temel kuralıdır. Mesele sadece lezzet değil, güvenli yemek sunmaktır. Her tabağın arkasında büyük bir sorumluluk var. Bu eğitimde alerjen nedir, hangi gıdalarda bulunur, nasıl tespit edilir ve tüketiciye nasıl doğru aktarılır, adım adım öğreneceğiz. Çünkü bilgi hem sizi hem de müşterinizi korur. Bir işletmenin en büyük sermayesi güvendir. Bu güveni sarsacak bir hata, telafisi olmayan sonuçlar doğurabilir. Şimdi, daha güvenli mutfaklar ve sağlıklı sofralar için ilk adımı atalım. Önce temel kavramları netleştirelim. Alerjen, bazı insanların bağışıklık sisteminin aşırı tepki verdiği, genellikle zararsız proteinlerdir. Bu tepki kaşıntıdan ölüme kadar gidebilir. Fıstık, süt, yumurta gibi maddeler bazıları için tehlikelidir. Alerjik reaksiyon, vücudun alerjene verdiği tepkidir. En tehlikelisi, tüm vücudu etkileyen ve acil müdahale gerektiren anafilaksidir. Bağışıklık sistemi normalde zararlı mikroplarla savaşırken, alerjende yanlış alarm verir. Toplu tüketim yeri, restoran, okul, hastane gibi çok kişiye yemek sunulan her yerdir. Bu işletmeler, alerjen yönetimiyle ilgili yasal düzenlemelere uymak zorundadır. Temel kavramları biliyorsak, şimdi farklara geçelim. Gıda alerjisi, intoleransı ve hassasiyeti sıkça karıştırılır. Gıda alerjisi, bağışıklık sisteminin tehlikeli ve hızlı tepkisidir. Anafilaksiye yol açabilir. Gıda intoleransı, sindirim sisteminin bir gıdayı sindiremeyişidir. Örneğin laktoz intoleransı. Gıda hassasiyeti ise daha belirsiz, genellikle geç ve kronik belirtilerle ortaya çıkar. Alerjide bağışıklık sistemi devrede, intoleransta sindirim sistemi, hassasiyette ise net bir mekanizma yoktur. Bir müşteri, sütten rahatsız oluyorum dediğinde, bunun alerji mi, intolerans mı olduğunu bilemezsiniz. Her beyanı ciddiye alın, en kötü senaryoya göre hareket edin. Güvenliğiniz için bu ayrımları bilmek şart. Türk Gıda Kodeksi, toplu tüketim yerlerinde beyan edilmesi zorunlu on dört ana alerjen belirlemiştir. Bunlar, gluten içeren tahıllar, buğday, arpa, çavdar, yulaf, kabuklular, karides, yengeç, yumurta, balık, yer fıstığı, soya süt ve süt ürünleri, sert kabuklu yemişler, fındık, ceviz, fıstık, kaju, antep fıstığı, kereviz, hardal, susam, kükürt dioksit ve sülfitler, acıklı, yumuşakçalar, midye, kalamar, ahtapot.
Bu maddeler en sık alerjik reaksiyona yol açanlardır. Ekmekteki bir kaşık un, çorbadaki süt, salatadaki ceviz hepsi risk oluşturabilir. Her ürününüzde bu alerjenlerin olup olmadığını bilmek ve belirtmek zorundasınız. Özellikle gizli içeriklere dikkat edin. Soslar, işlenmiş ürünler, garnitürler. Mutfakta her adımda bu listeyi göz önünde bulundurun. Alerjenleri bilmek hem yasal hem vicdani bir sorumluluktur. Unutmayın, küçük bir ihmal büyük sonuçlar doğurabilir. Müşterinizin sağlığı sizin önceliğiniz olmalı. Bu listeyi mutfağınızda görünür bir yere asın. Personelinizi bu konuda sürekli bilgilendirin. Güvenli bir işletme için bu adımlar şart. Şimdi, mutfaktaki görünmez tehlike, çapraz bulaşmaya bakalım. Alerjen içeren bir gıdanın, içermeyen bir gıdaya bulaşması ciddi risk yaratır. Aynı bıçağı, kesme tahtasını veya maşayı yıkamadan kullanmak, alerjen bulaşmasına yol açar. Alerjisi olan biri için doğrudan ya da çapraz bulaşan alerjen arasında fark yoktur. Basit bir örnek. Karidesli makarna hazırlayan aşçı aynı maşayla sebzeli makarnayı servis ederse karides proteini bulaşır ve ciddi reaksiyona yol açabilir. Çözüm: alerjenli ve alerjensiz gıdalar için ayrı ekipman kullanın. Ekipmanları her kullanımdan sonra iyice yıkayın. Personel sık sık ellerini yıkamalı, eldiven değiştirmeli. Mutfakta en küçük dikkatsizlik bir hayatı riske atar. Sorumluluğunuz büyük, dikkat şart. Yasal olarak menüdeki her ürünün alerjen bilgisini açıkça belirtmek zorundasınız. Müşteri, sipariş vermeden önce hangi alerjenlerin bulunduğunu bilme hakkına sahiptir. Menüde uyarı notları, simgeler veya içerik listeleri kullanmak en pratik yöntemdir. Personel, menüdeki her yemeğin içeriğini ve alerjenlerini bilmeli, müşteriye doğru bilgi verebilmelidir. Açık büfelerde her yemeğin önünde alerjen bilgisini gösteren kartlar olmalı. Yasal zorunluluklara uymamak, para cezası, işletme kapatma ve hukuki sorumluluk doğurur. Alerjen bilgisinin yanlış verilmesi ciddi davalara yol açabilir. Bilmiyordum demek sizi kurtarmaz. Kuralları bilmek, uygulamak ve güncel kalmak zorundasınız. Müşterinin sağlığı en temel önceliğinizdir. sekiz. Tüm önlemlere rağmen alerjik reaksiyon yaşanabilir. Panik yapmayın, hızlı ve doğru hareket edin. Belirtiler: ciltte kızarıklık, kaşıntı, şişme, nefes darlığı, baş dönmesi. Hafif belirtilerde kişiye ne yediğini ve alerjisini sorun gerekiyorsa ilacını almasına yardımcı olun. Şiddetli belirtilerde nefes darlığı, yutma güçlüğü, bayılma, hemen yüz on ikiyi arayın. Kişinin yanında adrenalin oto enjektörü varsa kullanmasına yardım edin. Kişiyi rahat pozisyona getirin, yalnız bırakmayın, sakinleştirin. Ambulans gelene kadar sürekli gözlemleyin. Her personel bu adımları bilmeli ve uygulayabilmeli. Doğru müdahale hayat kurtarır. Sorumluluğunuzun bilincinde olun.
Sonuç olarak, alerjen yönetimi sadece yasal bir zorunluluk değil, vicdani bir sorumluluktur. Her tabak, müşterinin size duyduğu güvenin göstergesidir. Doğru alerjen yönetimi hem müşteri sağlığını hem de işletmenizin itibarını korur. Personelinizi eğitin, mutfağınızı düzenleyin, menülerinizi güncelleyin. Alerjenleri bir yük değil, hizmet kalitenizi artıracak bir fırsat olarak görün. Şeffaf bilgi sunan işletmeler her zaman bir adım öndedir. Bir müşterinin alerjim var demesi bir yardım çağrısıdır. Bu emanete sahip çıkmak, insani ve mesleki borcunuzdur. Güvenli sofralar kurmak, lezzetten önce gelir. Dikkat ve özen hayat kurtarır. Hoşça kalın.